Toplantımızın ikinci bileşiminin kentimizin önünü açıcı kararlara vesile olmasını dileyerek ben konuşmama başlamak istiyorum. Şimdi bizim çocukluğumuzda felsefe tartışması yapılırken üstadlarımız derdi ki elma ile armudu birbirine karıştırmayın. Bu aslında bir deyim haline gelmiş bir şeydir. Şimdi kıymetli meclis üyem Sayın Tunçaz biraz elma ile armudu birbirine karıştırdı gibi geliyor bana. Çünkü ben bu limanın genişletilmesiyle ilgili meseleyi kişisel olarak başından beri takip eden insanlardan birisiyim. Limana sınırımız olmadığı için çok fazla ve bir belediye başkanı olarak çok fazla bu meselelere girmek istemem ama geçen hafta Aydıncık meselesinde olduğu şekliyle bu hafta da bu Akdeniz sınırlarımızda olan limanla alakalı bir şeyler söylememiz lazım. Şimdi Sayın Tunçaz'ın bahsettiği genişleme aslında bir genişleme değil ya da bizim yatırım programında yer almasını istediğimiz ve limanın büyütülmesini ettiğimiz talep o talep değil. Birbirine karıştırmamak lazım gelir. %100 sermayesi yabancılara ait olan ve kazandığı her delikli kuruşu ya da dolar niteliğinde kazanıyor herhalde o sent mi? Her delikli senti yurt dışına çıkaran bir şirketten bahsediyoruz. Bu şirket aslında sadece limanı genişleterek Mersin Oteli'nin hizasından itibaren bütün o parkı yok etmesinin yanı sıra limanın içerisinde gereksiz bir büyüklük sağlamasının yanı sıra aslında orada ben baştan beri çok sınıfsal anlamda uyarmış olmama rağmen Mersinli tüccarların da bu konuda ben duyarsız olduğunu düşünüyorum. Çünkü orayı genişleterek yapılmaya çalışılan şu, Mersin'imizdeki önemli bir kısmı Toroslar ilçemizin sınırlarında bulunan bu gümrüklü antrepoların aslında çanına ot tıkamak işi yapılıyor. Yani şehrin çok ciddi bir gelir kaynağı olan elleşleme meselesi ve on binlerce insanımızın çalıştığı elleşleme işinin Mersin'de konuşlu, Türkiye'ye vergi ödeyen, Mersin'in kalkınmasına bir anlamda katkı sağlayan şirketlerden alınarak her delikli sentini yurt dışına taşıyacak olan bir şirkete vermeye çalışıyoruz. Yani on binlerce insanın ekmek yediği, yüzlerce şirketin çalıştığı ve ülkeye vergi ödediği bir yerden her türlü muafiyete sahip, tek kuruş vergi ödemeyen, bu işlerden kaynaklı da vergi ödemeyecek olan bir şirkete yeni alanlar açmaya çalışıyoruz. Yani limanı genişletmiyoruz biz. Limanın dışında yapılan ve bundan sonra da yapılması gereken işleri limanın içine taşıyarak aslında biz o yabancı şirkete bir ek gelir sağlıyoruz. Yoksa limancılıktan kaynaklı bir büyümeden bahsetmiyorum burada. İkincisi, bizim bahsettiğimiz genişleme meselesi hepimizin, yani benim gibi yaşı 50'li civarda olan her bir Mersinli yurttaşın tek tek anısı olan Atatürk Parkı'nın da ortadan kaldırılmasına sebebiyet veriyor. Yani mesela Büyükşehir Belediyesi, Sayın Belediye Başkanı da birkaç oturum öncesinde bunu dile getirmişti, ben unutmadım.
Israrla Büyükşehir Belediyesi bütün oradaki bakım işlerini, Atatürk Parkı'nı kastediyorum. Bakım işlerini, onarım işlerini, sulama işlerini, ağaçlandırma işlerini fiilen yapıyor olmasına rağmen 3 yıldır, yani liman genişletme tartışmasının başladığı günden bu yana 3 yıldır buranın tahsisi Büyükşehir Belediyesi'ne yapılmıyor. Oradaki çalışmalar fiilen yürüyor. Aslında çok güzel yatırımlar yapılacakken, Mersin halkı için çok güzel işler yapılacakken, o park genişletilip güzelleştirilecekken Büyükşehir Belediyesi bunu yapamıyor. Niye? Çünkü orası tahsis edilmiyor. Niye? Çünkü orası liman genişleme sahasının içerisine katılmaya çalışılıyor. Bizim itiraz ettiğimiz budur. Yani kentin belleğini, kentin güzelliğini, kentin tarihini yok etmeye çalışan bir operasyondur o operasyon. Yoksa limanın genişletilmesi falan değil. Genişlettikten sonra da dediğim gibi her delikli senti yurt dışına kaçıran firmanın daha fazla para kazanmasını sağlamaktan başka herhangi bir işe yaramayacak bu genişleme işi. Bizim bahsettiğimiz liman genişlemesi o değil. Ben bahsettiğim ailecek de liman işlerinin içerisindeyiz. Benim için duygusal yanında olan bir yerdir Mersin Limanı. Ve Mersin Limanı'nın ben aklım eren son 40 yılını takip ederim. Babam da eski Mersin Liman işçisidir ve o dönemleri bilirim. Kendim de yıllarca liman işçisi olarak çalışmışımdır gençliğimde, çocukluğumda, ilk gençlik yıllarımda. Dolayısıyla liman öyle değildi. Liman öyle genişlemeyecek daha doğrusu. Şu anda hakikaten kapasitesinin çok üzerinde çalışması mümkün olan bir liman çalıştırılmıyor farklı politik sahiplerden dolayı. Her mecliste şikayet ediyorum söz aldığımda, yine söyleyeyim. Bunun da tamamen sebebi kurumların siyasallaştırılmış olmasından kaynaklıdır. Yani hiç kimse doğrunun yanlışın ne olduğunu tartışabilecek kadar objektif olamıyoruz maalesef. Her şeyi siyasallaştırıyoruz. Kentin ekonomisini de siyasallaştırıyoruz. Halbuki gerçekten başta Tunças arkadaşım olmak üzere her birimiz bu kentin geleceği ve güzelliği için, zenginliği için objektif düşünebiliyor olsaydık, siyasal gözlüklerimizden çıkmış ve kurtulmuş olsaydık, liman genişlemesinin gerçekten bu kente gerekli olduğunu, bu kentin daha büyük bir limana ihtiyacı olduğunu, potansiyelin mümkün olduğunu, isminin eski isminin İçel olmasının sebebi de odur. Kendiliğinden bir körfez olduğunu burada ve bunun liman yapımına çok uygun olduğunu da bilmemiz lazımdı. Bilinmemesi mümkün değil. Aslında 7 yaşındaki çocuk da bunu biliyor. Fakat o kadar çok siyasallaştırmışız ki biz kurumlarımızı ve çalışmalarımızı objektif olarak göremiyoruz. Dolayısıyla Mersin Limanı'nın Akdeniz Atatürk Parkı'na doğru genişletilmesi meselesi Mersin'in çıkarına değildir. Mersin'in aleyhinedir. Her kuruşu, her senti yurt dışına kaçıran firmanın daha çok zenginleşmesini sağlayacak, daha çok para kazanmasını sağlayacak ama aynı zamanda yüzlerce antreponun, gümrüklü antreponun iflasına neden olacaktır. Orada çalışan binlerce arkadaşımızın da işsiz kalmasına sebep olacaktır. Bunu görmek için de ne ekonomi profesörü olmaya gerek var, ne efendime söyleyeyim su ürünleri profesörü olmaya gerek var. Teşekkür ediyorum. Meclise saygıyla selamlıyorum.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.